Hocalara geldiniz, hoş geldiniz arkadaşlar. Matematik videolarımıza devam ediyoruz. Benim biraz korktuğum bir konu karşımızda <laughs> hocam. Bu videoda neler var?
Bu videoda EBOB EKOK kavramlarını göreceğiz. Özellikle söyleyelim, üç video halinde anlatacağız bu konuyu ve her birinde detaylara ineceğim. Çünkü EBOB EKOK'un genel problemini biliyoruz. Birazdan göreceksiniz zaten. Şimdi EBOB EKOK kavramlarına çok takılıyoruz ve daha sonra da geliyoruz diyoruz ki bunlar da şöyle, bunlarda da böyle yapılır, ezberliyoruz. Halbuki EBOB en büyük ortak bölen, EKOK en küçük ortak kat demektir. Neden bunları kullanma ihtiyacı hissediyoruz? Buradan yola çıkmamız lazım. Mesela altmışın bölenleri bire bölünür, ikiye bölünür, üçe bölünür. Bir sürü böleni var, yazmışız.
Evet.
seksenin bölen, gerçi Bekir'e güvenmiyorum. Kafasına göre bazı sayılarda düşemiş olabilir buraya. seksenin bölenleri bir, iki, dört, beş, sekiz, on, on altı, yirmi, kırk.
Doğru.
E şimdi altmış ile seksenin ortak bölenleri
Birler var, ikiler var, dörtler, beşler, on, yirmi.
on ve yirmi. Şimdi ortak bölenleri var. Peki en büyük ortak bölenleri?
Yirmi.
En büyük ortak bölenleri yirmi. Kaçta kaçın? altmışta seksenin. Bakın zaten bir ortak bölen grubu var. Ama biz neyi istiyoruz? En büyüğü. Bazen bunu buluyoruz. Neden? Adam birinci gün şu kadar meyve sattı, ikinci gün şu kadar meyve sattı. En az kaç meyve satmış olabilir? Fiyat hem onu hem onu bölmek zorunda. En az olması için fiyatın yüksek olması lazım. En büyük ortak bölen. Tak. Buradan geliyoruz olaya.
Hı hı.
Yoksa ezber bir mantık yok. Soru çözümlerinde de açıklayacağım. Gelelim ortak katların en küçüğüne neden ihtiyacımız var? on ikinin katları bunlar ve burada sonsuza kadar gider. on beşin katları da bunlar. on iki ile on beşin ortak katları. on iki ile on beşin, on beşin, on beşin en küçük ortak katı yani ekokları dediğimizde altmış. Bunun dışında ortak katları yok mu? Var. Sonsuza kadar gider. Ama bize en küçüğü lazım. Neden? Bir dikdörtgen var. Diğer tarafı da dikdörtgen. Yani bunları birleştirip kare oluşturacağız. Hem kısa kenarın katı hem uzun kenarın katı lazım. Ama soruda diyor ki en az kaç tahta gerekir? Demek ki kısa ve uzun kenarın en küçük katları lazım bana.
Hı hı.
En küçük ortak katları lazım.
Ya da bu şey sorular işte. Bir gemi altmış günde bir limana geri dönüyor.
Hayır, o soruları kullanmıyoruz.
Biri kırk beş günde bir geliyor.
Onları kullanmıyoruz. Peki bu iki sayının EBOB ve EKOK'unu nasıl bulacağız?
<laughs> Ne zaman karşılaşır?
Nasıl buluyoruz Nagihan?
İkisini birden aslında asal çarpan şeyinde e, çizgisini çekip ayırıyoruz.
Ayırabiliriz.
EBOB'da ortak bölen olduğu için ikisine bölünenleri işaretlememiz gerekiyor.
Mesela ikiye böldük otuz, ikiye böldük otuz altı.
İkisi de otuz altı.
İkisini birden böldü mü?
Evet.
Hemen aferin diyoruz. Yine ikiye bölüyoruz.
on beş.
on sekiz.
sekiz.
Aferin.
Yine ikiye tekrar böleceğiz ama, ama on sekiz bölünüyor.
Ama bu bölünmüyor.
Bir tanesinin tamam ya anlatamadım. Evet.
Anladım ben demek istediğini.
<laughs>
Eğer ikiye bölünen varsa devam edeceğiz. ikiye bölelim. dokuz, on beş. Aferin yok. Niye? Bunu bölemedin çünkü. Sen otur ağla. üçe böl. üç, beş. Aferin. Bu üzülüyor hala. üçe böl. bir, beş. Aferin yok. Bunu bölemedin. beşe böl. bir. Aferin yok. Bunu bölemedin. Sonuç olarak aferinlileri çarptığınızda
on iki.
bu bize neyi verecek?
EBOB.
EBOB'larını tamamını çarptığınızda bu bize neyi verecektir?
Ortak katlarını, en küçük ortak katlarını.
Yani üç yüz altmışı verecektir. Burada şunu söyleyelim. on iki en büyük ortak bölendir. Hem bunu böler hem bunu böler. Buna dikkat edin. üç yüz altmış ise en küçük ortak kattır. Hem buna bölünür hem buna bölünür. Kelime EBOB, B harfleri, EKOK, K harfleri. Kelime oyunu olduğu için öğrenciler EKOK'ta küçük bir sonuç, EBOB'ta büyük bir sonuç bekliyorlar.
Ama kat ve bölene odaklanmamız lazım.
Tam tersi.
Kat daha fazla, bölen daha az.
Canımızı sıkmayın kısacası. <laughs> EBOB A virgül B. Şimdi bir sayıyı asal çarpanlarına ayırabilirsiniz. O zaman bunları ilk önce hesaplayacağım. Sonra asal çarpanlarına ayıracağım. Bu çok uzun sürer. Ama EBOB en büyük ortak bölen. Mesela ikiler ortak mı?
Evet.
En büyük ortak böleni kaç? iki üzeri üç mü, iki üzeri dört mü?
üç.
iki üzeri üç. Çünkü
Çünkü bu sayı iki üzeri dörde bölünmüyor.
çok doğru. üçlere baktığımızda
üç üzeri iki küçük olanı aldım.
beşler yok.
beş birinde yok, birinde var. Olmaz. yedi de aynı şekilde alamam.
Yani ortak olarak bölünebildikleri başka sayı yok. O yüzden EBOB'da ortak asal çarpanlardan üstü küçük olanları alırsınız. EKOK'ta ise ortak olsun olmasın. Çünkü katını alacağım zaten. Bunun yedi katını almışım, bunun beş katını. Hiç önemli değil. EKOK'larda ortak olsun olmasın büyük olanı alırsınız. Gördünüz mü? EKOK kocaman bir sayı çıktı. EBOB küçücük bir şey.
Yani aslında bu şu demek değil mi hocam? Az önce yaptığımız şeydi. İşte üçe bölerken mesela üçe bölmüşüm, ikisi de bölünmüş.
Hı hı.
üçe bölmüşüm, ikisi de bölünmüş. Tekrar üçe bölmüşüm, bu bölünmemiş, bu bölünmüş.
Çok doğru. üçe iki defa böldüğümüzde hem bu bölünüyor hem bu. Dolayısıyla aferin atıyoruz orada ama üçüncü bölüşümüzde bu bölünüyor, bu bölünmediği için aferin yok. Fakat aferin olmasa bile o nereye geliyor?
EKOK'ta kullanıyorum.
EKOK'a geliyor. Çok güzel bir şey söyleyeyim. Ben bunları bundan sonra gidersem burada kullanırım. Sanki benim icadımmış gibi satarım. EBOB'ları sekiz olan üç doğal sayının toplamı. A en az kaçtır? Ha şimdi tamam, olayın hesaplamasını öğrendik. Çoğunuz da biliyorsunuz. Şimdi biraz zihnimizi yoracağız.
Problemler.
<coughs> Özür diliyorum. Korona. EBOB'ları sekiz olan üç doğal sayının toplamı en az kaçtır?
Hocam bunu dedikten sonra derse odaklanabileceğimi zannetmiyorum. <laughs> EBOB'ları sekiz olan üç doğal sayının toplamı. Hmm. En büyük ortak bölenleri.
Kafa gidiyor değil mi? Şöyle düşünelim. Bu sayıların üçü de sekize bölünecek.
Hı hı.
sekize bölünebilen en küçük üç tane doğal sayı.
En küçük sekiz.
sıfır almıyoruz bu arada.
Farklı olacak mı? Hı.
Ha demiyor değil mi? O zaman sekiz, sekiz, sekiz.
sekiz, sekiz, sekiz.
Toplamları kaç olur? yirmi dört. Var mı sıkıntı?
Farklı deseydi sekiz, on altı, yirmi dört diyecektim.
Ha. Eğer bu sayılar farklı ise ben şöyle yapıyorum Nagihan.
Demiş.
sekiz A, sekiz B, sekiz C diyorum sayılara. Niye? üçü de sekizin katı ya.
Hı hı.
bir veriyorum, iki veriyorum, üç veriyorum. sekiz, on altı, yirmi dört topla kırk sekiz. Yani sayılar farklı demezse yirmi dört, farklı derse kırk sekiz. Peki bu sayılar ikişer basamaklı ise en az kaçtır? Farklı demiyorum.
sekizin katı olan iki basamaklı en küçüğe geldim. yirmi dört, pardon on altı. iki ile çarptım yani.
Hı hı.
on altı dedim. üç ile çarptım. dört ile çarptım.
Niye farklı demiyorum?
Aa, farklı demiyorum. O zaman hepsi on altı. Bu sayı en az kaç olabilir?
Neden? Eğer üçünü de on altı seçersen bu sayıların EBOB'ları ne yapar? Değişir. on altıya bölünüyor olurlar. Halbuki biz EBOB'ları olarak kaç diyoruz? sekiz diyoruz.
Hmm.
Anladın mı?
Wow, evet.
Bu bir tuzaktır. ÖSYM'nin de sevdiği ve daha önceden de uyguladığı bir tuzak. Sayılar ikişer basamaklı. Bariz bir şekilde farklı demiyor. Farklı demediği için sen de aynı sayıyı verebilirim diyorsun. Niye? Vural Hoca böyle anlattıydı çünkü. Ama dikkat edeceksin. Vural Hoca her zaman ne diyor? Beyin ön planda olmalı. sekiz, iki ile çarp on altı, iki ile çarp on altı. Bunu da on altı yaparsan olmaz. Ama bunu yirmi dört yaparsan EBOB'ları hala sekizdir. on altı, on altı, yirmi dörtten yanıt elli altı olacaktır.
Çok iyiymiş.
Tamam. Şimdi de ekokları doksan olan. Şimdi EBOB'ları doksan deseydim doksan A, doksan B, doksan C diyecektik değil mi? Ekokları doksan olan beş tane sayıyı bulmak için de doksan bölü A, doksan bölü B, doksan bölü C, doksan bölü D, doksan bölü E dersin. Çünkü ekokları doksan ise bu sayılar doksanın bir böleni ya da çarpanı olmak zorunda.
Hı hı.
Bu durumda en çok farklı mı? A'ya bir veririm. B'ye iki veririm. C'ye üç veririm. D'ye dört veremem çünkü dörde bölünmüyor. beş veririm. Buna da altı veririm. Dikkat et. doksan, kırk beş, otuz, on sekiz ve on beş. Gerçekten de bu sayıların toplamı aradığımız sonucu verecek. Peki ama hocam bu biraz şey gibi. Ekokları doksan olan sayıları arıyoruz. Evet.
Hı hı.
Ve en yüksek arıyoruz. Evet, bunlar biraz düşük gibi. Evet ama doksanın daha büyük böleni yok.
doksan.
Mecburen düşüyor. Ha, ekokları doksan olan iki sayının toplamı en az kaç olur deseydi. En az.
O zaman da çarpımları doksan olan aralarında asal sayılara ulaşmaya çalışırdık.
Bakacaktım.
Çünkü toplamlarının az olmasını istiyorsak çarpımları ne olmak zorunda? Sayılar birbirine yakın olmak zorunda.
Yakın.
Yani ezbere yine gidemiyorum arkadaşlar. Düşünmek zorundayım. O yüzden üç video boyunca sizi düşündüreceğiz. Merak etme. Şimdi en kolay kısmı. altı, dokuz, on beş ile kalansız bölünebilen üç basamaklı kaç farklı sayma sayısı vardır? Bir kere bu sayılar altıya, dokuza ve on beşe kalansız mı bölünüyorlar? O zaman bunların ekoklarına da bölünür.
Hı hı.
Yani hem altıya hem dokuza hem on beşe bölünen en küçük sayıyı bulmalıyım. altı, dokuz, on beş. ikiye bölek üç, dokuz, on beş.
iki, üç, dokuz, on beş. üç, bir, üç, beş. üç, bir, bir, beş, beş.
Ee, otuz, altmış mı oluyor?
on sekiz, beş.
Ne, ne biçim altmış oluyor? altmış olmaz.
<laughs> otuz, doksan oldu.
kırk beş, doksan oldu. Demek ki bu sayılar doksanın katı olacak. Şimdi doksanın katı olacak ama üç basamaklı diyor. K'ya en az kaç verebilirim?
iki verebilirim.
iki.
yüz seksen olur.
En çok on bir veririm, dokuz yüz doksan olur.
on, evet.
ikiden on bire kadar on tane sayı vardır. Dolayısıyla bu sayı üç farklı on değer alabilir.
üç basamaklı on tane sayma sayısı alabilir.
Evet. Bu dinlendirme. Gene hafif mantık, hafif zorlayıcı bir soru. Buyur Nagihan.
bin iki yüz seksen yedi sayısına en az kaç ekleyelim ki elde edilen sonuç beş, altı ve dokuz ile kalansız bölünebilsin?
Nagihan, bir sayı beş, altı ve dokuza kalansız bölünüyorsa bunların ekoklarına da kalansız bölünmek zorunda.
Kalansız bölünür.
beş ile dokuzun ekoku kırk beş.
Hı hı.
Aralarında asal sayılar için göreceğiz.
kırk.
üçünün ekoku doksandır gene. Tamam mı?
Hı hı.
Kenarda hesaplayabilirsiniz. O zaman soru şu hale mi geldi? bin iki yüz seksen yedi sayısına en az kaç ekleyelim ki sonuç doksana bölünsün?
Hı hı.
üç eklesek bin iki yüz doksan ee, olmaz.
doksanın
on üç eklesek diye düşünemem değil mi? Ama şunu yapabilirim.
doksanla bir şey çarparak gitsem diye.
Ya da bin iki yüz seksen yediyi doksana bölsem.
Hı, ortalama bir şey.
Bir sefer var. doksan, otuz sekiz mi? Yok. Evet otuz sekiz.
Evet.
Bir de yedi mi var?
üç yüz seksen yedi.
üç yüz altmış. yirmi yedi kaldı. Şimdi en az kaç ekleyelim ki demek bunu doksana eşitle demek altmış üç eklemem lazım.
Ekleyelim. Hı hı.
Ama en az kaç çıkaralım ki deseydi o zaman cevap yirmi yediyi çıkartıp atalım olurdu.
yirmi yedi.
Cevap altmış üç şu anda. Heh. Aralarında asal sayıların E B O B'u bir, ekoku ise bu sayıların çarpımına eşittir.
Hı hı.
Mesela yedi ile sekiz. E B O B'u kaçtır bunların?
birdir.
on ile on yedi. E B O B'u kaçtır?
Yine birdir.
Aralarında asal yani sadeleşemeyen iki sayı seçtiğinizde daima EBOB'ları bir olacaktır. Ekokları ise çarpımları yedi kere sekiz elli altı. Gerçekten de bu iki sayının ekokunu alın elli altı. on ile on yedi yüz yetmiş. Şunu da bilmeniz gerekiyor. Ardışık sayılar daima aralarında asaldır.
Asaldır.
on, on bir, on iki, on üç.
Ardışık tek sayılar da aralarında asal değil mi?
Evet, ardışık tek sayı vardı ama ardışık çift sayı var asal değildir. O yüzden çift sayıları söylemiyoruz. Peki. Ee, dur aklımda çok güzel bir şey vardı ya. Böyle tam böyle söylerken aklıma geldi. Süper dedim, ben bunu hava atarım, unuttum şimdi. Hatırlarsam söyleyeceğim. Ha, ardışık, ha, bir bütün sayılarında aralarında asaldır. Çok doğru bir şey değilmiş. Bir bütün sayılarla arasında asaldır. Bunu unutmayın. Tam olarak hatırladım. üç tane sayı. altı, yedi, on bir. Bu üçü üçlü olarak aralarında asal olduğu için ekokları çarpımlarına eşittir. Ama altı, yedi, dokuz olsaydı ekokları çarpımlarına eşit olmayacaktı. Fakat her iki durumda da EBOB'ları kaçtır? birdir. Buna dikkat edin. Eğer ekoklarını almak için çarpmak istiyorsanız ikişerli olarak da aralarında asal olmak zorundalar. altı ile dokuz aralarında asal olmadığı için ekoklarını almak için çarpmanız uygun olmaz. Peki iki sayının EBOB'u ile ekokunun çarpımı bu sayıların çarpımına eşittir.
Hı hı.
A ile B'nin EBOB'u çarpı A ile B'nin ekoku eşittir A çarpı B. Sık kullanacağımız bir şey soru çözümlerinde.
O bilgiyi biliyoruz da ben onun mantığını bilmiyorum.
Örnekte açıklayacağım.
Tamam.
Örnek üzerinde göstereceğim bunu. Ardışık. <laughs> Bekir'e göre öyle. Ardışık iki doğal sayının ekoku elli altı olduğuna göre. Ardışık iki doğal sayı n ve n artı bir diyelim.
Aralarında asal.
Aralarında asaldır. Ekokları bu sayıların çarpımı mı olurdu?
Evet.
elli altı mıymış?
Hı hı.
N yedidir. yedi ile sekiz toplamları on beş.
yedi, sekiz.
Bakın kuralı öğreniyoruz. Şimdi yavaş yavaş uygulamalara geçeceğiz. Bazen zorlayacak. Buyurun Agem.
Altının katı olan ardışık iki sayının ekoku yüz yirmi olduğuna göre bu sayıların toplamı kaçtır?
Çok güzel. altının katı olan mı diyor. Birinci sayıya altı çarpı n deyin. İkinci sayıya altı çarpı n artı bir deyin. Hem altının katı olacaklar hem de ardışık olacaklar.
Hı hı.
Doğru mu? Şimdi bu iki sayının ekokunu bulurken n ile n artı bir aralarında asal değil midir?
Evet.
O zaman altı çarpı n çarpı n artı bir diyebilirsiniz ekokuna.
Aynen.
altı var zaten ortak. Bu ikisinin de çarpımını aldık. Bu neye eşitmiş? yüz yirmiye mi?
yüz yirmiye.
Sadeleştirin. yirmi n dört olur böylelikle. N dört ise dört, altı kere dört yirmi dört, altı kere beş otuz, toplamları elli dört olacak. Bu bir.
Hı hı.
Bir diğer yöntem. E, altının katıysa bu iki sayıda n ile n artı bir arasında kaça bölünürler? altıya.
altıya bölünür.
İki sayının EBOB'uyla yani altı ile ekokunun çarpımı bu sayıların çarpımına eşitti.
Hmm. Kendilerinin çarpımı.
Buradan da yapabilirsin Nagihan.
Peki.
yirmi. Anlaştık mı?
Hı hı.
Aralarında asal x ve y sayılarının ekoku yüz ellidir.
Heh.
X artı yetmiş beş bölü y dokuz olduğuna göre x artı y toplamı kaçtır?
Şimdi altı yüz iki üç tane kural öğrendik. Bunun dışında sadece EBOB EKOK mantığından bahsediyoruz. O kuralları unuttuğunuz takdirde aslında unutmuyorsunuz da uygulamayı unutuyorsunuz. Aralarında asal EBOB'ları birdir biliyorum, EKOK'ları çarpımlarıdır biliyorum diyorsunuz. Ama şu hamleyi yapmıyorsunuz.
X çarpı y de o zaman, evet. yüz elli.
Neden yüz elli?
EBOB'la ekoklarının çarpımı yüz elli. Aralarında asal diyorsa EBOB'larının bir olduğunu biliyorum. Ekoku yüz elli. yüz elli çarpı bir sayıların çarpımını vermeli.
Ek Aynı zamanda zaten aralarında asal sayılar için ekoklar bu sayıların çarpımıydı direkt.
Hı hı.
yüz elli, iki yüz yirmi beş mi yapar? O zaman iki yüz yirmi beşi yirmi beşe bölersek mi? dokuz olur. Y yirmi beştir. Y yirmi beş ise x çarpı y yirmi beş, pardon yüz elli idi. Bu yirmi beş ise bu altı mı olur?
altı.
Bu sayıların toplamı otuz bir olacaktır.
Hı hı. otuz bir.
Evet, şimdi altmış ile x sayılarının EBOB'u üç ve bu sayı yirmi ile altmış arasında. Doğru mu?
Tamam.
O zaman bir kere x sayısı kaçın katı olacak?
üç.
üçün katı olacak. Şimdi bu üç çarpı yirmidir. Doğru mu Nagihan?
Hı hı.
Bu sayı da üçün katı. Şunu düşüneceksiniz. Ben K'ya öyle değerler vereceğim ki yirmi ile altmış aralığına düşürecek ama K'ya vereceğim değerler şu yirmi ile aralarında asal olmak zorunda. Yoksa EBOB'ları değişir. Mesela K'ya çift bir sayı verirsem bu da çift, hop ikiye de bölündüler. EBOB'ları altıya çıkar. Peki yirmiyi geçecek şekilde yedi aralarında asal değil mi?
yirmi bir.
sekiz veremem. yirmi ile aralarında asal değil. dokuz verebilirim. yirmi yedi olursa şimdi dokuz ile ama bunlar hiç ona bakma. Bununla aralarında asal olacak. dokuz verebiliyorum.
Hı hı.
on veremem. on bir verebilirim.
Verebilirim.
on iki veremem. on üç verebilirim. on dört veremem. on beş veremem. on altı veremem. on yedi verebilirim. Çünkü çok zor gidecekmiş gibi gözüküyor ama birçoğuyla sadeleşecek zaten. on sekiz veremem. on dokuz verebilirim. yirmi veremem. Zaten yirmi verirsem altmış oluyor.
Hı hı.
O zaman K'nın alacağı bir, iki, üç, dört, beş, altı değer varsa X'in alacağı da altı tane değer vardır.
altı tane değer var. altıdır. EBOB A B sekiz, EKOK A B iki yüz kırk olduğuna göre A artı B toplamı kaç farklı değer alır?
İki sayının EBOB'uyla ekokunun çarpımı bu sayıların çarpımına eşittir.
A çarpı B. Hı hı.
Oo, bir sürü ihtimal var. Bunu bir adım daha kısaltabiliyoruz. Nasıl mı? Nagihan EBOB'ları kaç?
sekiz.
O zaman bu sayılara A'ya mesela sekizin katı olduğunu biliyorum ya, sekiz A diyelim. B'ye de sekiz B diyelim, olur mu?
Evet, ikisi de sekizin katı.
sekiz çarpı iki yüz kırk, sekiz çarpı A, sekiz çarpı B. Hoppacık hoppacık. İçi dolu turşucuk. iki yüz kırkı sekize bölerse otuz. Eşittir A çarpı B. Ne kadar azaldı ihtimaller.
Evet.
Ayrıca A ile B aralarında ne olmak zorunda? Asal.
Asal olmak zorunda.
Mesela bire otuz, ikiye on beş, üçe on. Hepsi de asalmış maşallah.
dört olmaz. beş, altı.
beş, altı. Başka bir ihtimal var mı?
Yok.
Yok. O zaman A'ya bir, B'ye otuz verirseniz ya da A'ya otuz, B'ye bir verirseniz aynı sonuç çıkacak.
bir.
sekize sekiz kere otuz iki yüz kırk. İlk değer bu. İkinci değer on altıya yüz yirmi. Üçüncü değer yirmi dörde seksen. Gerçekten de E B O B'larına bak sekiz çıkacaktır.
Hı hı.
Ekoklarına bak iki yüz kırkı bulursun.
iki yüz kırk.
Ee, kırka kırk sekiz. A B'nin toplamı iki yüz kırk sekiz olabilir. Bir sürü dört tane değer alabiliyor. Anlaştık.
Anlaştık.
Bu özellikle karşımıza çıkan bir soru tarzı diyelim. EBOB on iki yirmi x, EKOK on iki yirmi x üç yüz altmış olduğuna göre x en az kaç olabilir?
Üçlü.
Bunu da şöyle yapalım Nagihan. O bahsettiğin şeyi birazdan açıklayayım sana. on iki yirmi x.
Hı hı.
Bu üç tane sayı. E B O B'ları dört, yani her iki sayıda da üç sayıda da hatta iki yüz elli iki olmak zorunda. Bunu yazalım. Ekokları ise üç yüz altmış. iki yüz elli iki, iki üzeri üç olur değil mi? sekiz, üç üzeri iki, yetmiş iki, beş üzeri bir.
sekiz.
Doğru. Şimdi Nagihan, x en az kaç olabilir? EKOK ya buradan alırdı, ya buradan, ya buradan. En büyüğünden alırdı. Doğru mu? Ekoklarında iki üzeri üç var. Burada iki üzeri üç var mı?
Yok.
Burada diğerlerini de yazalım bu arada. beş üzeri bir. Burada var mı?
Yok. O zaman buraya vermemiz lazım.
O zaman bu iki üzeri iki değil iki üzeri üç olacak bir kere.
Hı hı.
Mecburen. Bu bir. Daha sonra üç üzeri iki buradan gelmiş olabilir mi?
Olamaz. Burada zaten yok.
Mecburen buradan gelecektir.
üç üzeri iki orada.
Bu da doğru. Başka beş üzeri bir buradan gelmiş olabilir.
Var.
Tamam. Bu durumda x sayısının alacağı en küçük değer yetmiş iki. Doğru mu?
Hı hı.
Peki x'in alabileceği kaç farklı değer vardır? üç yüz altmış sayısı yetmiş iki çarpı beş üzeri bir değil mi? Bu zaten olacak. Bunun dışındaki pozitif bölenlerin sayısına bakarım.
Anlamadım şurayı.
Ee, x kaç farklı değer alabilir diyor ya.
Kaç farklı değer alır? En azını bulduk.
Şimdi yetmiş iki e, ilk asal çarpanlara ayırma sorusunu hatırla. Kaç tanesi yirmi dördün katıdır demiştik. O zaman yirmi dördü kenara ayırmıştık.
Hı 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 hı.
Şimdi de soru aslında şu.
Tamam.
Kaç tanesi yetmiş ikinin katı? yetmiş ikiyi kenara ayırdığımda bir tek bu mu kalıyor?
beş. Evet.
Bunun pozitif bölen sayısı bir artı birden iki.
iki.
O zaman iki tane değer alabilir.
Tamam.
Şimdi şu az önce bahsettiğimiz olayı da sana anlatayım.
Şimdi oldu. Ha, EBOB EKOK çarpımları neden kendi çarpımlarına eşit?
Evet. Hemen onu da aradan çıkartalım. on iki ile otuzu düşünelim Nagihan.
Tamam.
Nagihan şöyle bir soru sormuştu. İki sayının E B O B'u ile ekokunun çarpımı neden bu sayıların çarpımını veriyor?
Yani ezbere biliyoruz da mantığını ben de hatırlamıyorum.
ikiye bölelim. Aslında çok fazla düşünmemiştim şimdiye kadar. Şimdi düşüneceğiz beraber. ikiye bölelim.
on beş. İş, EBOB kullanacak mısın sen?
on beş. Tabii aferin diyoruz. ikiye bölelim üç, on beş. üçe bölelim bir, beş.
İşaretleyelim.
beşe bölelim bir. Nagihan E B O B'ları altı, ekokları
altı.
on iki, beş, altmış mı?
altmış. Şimdi altı ile altmışın çarpımı bu iki sayının çarpımına eşittir diyoruz değil mi? Biz aslında bu işlemi yaparken ikiye ve üçe ne yaptık? İşaret koyduk. Neden? iki defa böldü diye.
İkisini de böldü.
Yani bu iki sayıyı çarptığında iki defa iki çarpanı elde edeceksin aslında. Öyle değil mi?
Evet.
Biz bunlardan bir tanesini E B O B'a yazdık. Diğeri zaten EKOK'un içerisinde.
Hmm.
Buradaki ikiye geldiğimizde sadece bir tane iki var. O yüzden sadece EKOK'un içerisine yazdık. üçe geldiğimizde ikisini de böldüğü için biz ne yapmış olduk?
Hmm.
Bir buraya bir buraya üç yazmış olduk. Dolayısıyla iki tane üçe.
İki çarpanı da birini EBOB'da birini EKOK'ta kullanmış olduk.
Aynen öyle. Sanki ayrı ayrı asal çarpanlarını ayırmış da sonradan çarpıyormuşsun gibi oldu. O yüzden bu iki sayının çarpımı EBOB ile EKOK'un çarpımına nedir?
Evet, çok mantıklıymış.
Eşittir. Bu ekstraya girer yalnız. <laughs> X, Y doğal sayı EBOB X, Y bir ise bir kere bu sayılar aralarında asaldır.
Asal.
EKOK'ları da yetmiş dörtmüş. X çift sayı ise ve Y tek sayıdır. Yani yetmiş dört basit sayı var aslında. iki ile otuz yedi ama X çift Y tek diyemem. Belki de X otuz yedi Y çift ya da bire yetmiş dört de olabilir.
X çarpı Y'yi de biliyorum aslında.
X çarpı Y yetmiş dört doğru ama X çift Y tek bilebilir miyim bunu?
yetmiş dört.
Hayır.
Hı hı.
X artı Y toplamı tek doğru. ikiye otuz yedi alsan da bire yetmiş dört alsan da bu sağlar. Y çift ise X tektir. Bu da doğru.
Doğru.
Çünkü hangisi tek hangisi çift bilemiyorum ama biri tek biri çift, buna eminim.
Onu biliyorum.
Yandaki tabloda A, B ve C doğal sayılarının asal çarpanlarına ayrılışı gösterilmektedir. Hala EBOB EKOK algoritması ve kuralları ile ilgili sorular çözüyorum. Problemlere henüz geçmedim ama geçeceğim. Sabredin. En önemli mantıklar bunlar bence. Çünkü bunları ezberliyorsunuz. Nagihan'ın dediği gibi. Hani iki sayının EBOB ile EKOK'unu çarpımı bu sayıları çarpımı, bunu ezbere biliyoruz ama neden? Görmüş olduk. Buradan da görün lütfen.
Mantığını sorguladıkça konu oturuyor zaten.
Yandaki tabloda A, B ve C doğal sayılarının asal çarpanlarına ayrılışı. Ne yaparız normalde? ikiye bölelim. A, D, E. Aferin yok. Çünkü bunları bölmüş gibi gözüküyor. Vesaire ilerliyor. Buna göre A ve C toplamı kaçtır? Nagihan.
Tersten gideceğiz.
Tersten gideceğiz. Mesela
beş. Bunlar bir bir olduğuna göre bunlar son beş kalmıştır. beşe bölmüşümdür. Aynı kalmış.
K var beş.
B üç kere beş on beşmiş.
Heh.
on beş üçe bölünüp beş olmuş.
Şöyle yukarı doğru gidelim mi?
Ha, tek tek mi?
on beş. iki ile çarp otuz.
Tamam.
iki ile çarp altmış. Çünkü altmışı ikiye böl otuz ise tersten giderken de çarparım.
Aynen.
on beş. üç ile çarp kırk beş.
kırk beş, doksan.
üç ile çarpma aynı harf.
Ha, aynı harf, tamam.
iki ile çarp doksan.
doksan.
bir. üç ile çarp üç.
üç, dokuz, dokuz, dokuz.
yüz elli dokuz aradığımız sonuç.
Hı hı.
Lütfen.
Çok zor. <laughs> A ile B dördün katı. B ile C. A ile B on ikinin katı. Tamam, okuyalım Nagihan. <laughs> Sen okur musun?
Okuyayım hocam.
<laughs> Oku.
Yukarıda verilen tamam.
Ben düşüneceğim çünkü bu esnada.
Yukarıda verilen bilgilere göre bir iki üç yargılarından hangileri doğrudur? Bitti <laughs> diye.
Hı hı. Tamam.
EBOB şimdi A, B, C üç tane mi sayı var? Evet.
Hı hı.
A ve B'nin EBOB'ları on iki, A ile C'nin dört, A ve B'nin A, ha yine A, B, A, C, A, B, A, C, EKOK, EBOB.
Hı hı. Hmm.
yüz. A artı B toplamı en çok yüz elli altı olur. A eksi B farkı on ikinin katıdır.
Bakalım. Şimdi yo-, yola çıkacağım noktayı gördüm bir kere.
EKOK C B.
A ile B'nin E B O B'u on iki, ekoku yüz kırk dört.
Ekokları.
Şimdi E B O B'ları on iki ise bu sayılar on ikinin katı olmak zorunda.
Evet.
Doğru mu? Buna on iki A diyelim. Buna on iki B diyelim. Nagihan, on iki A ve B dışında buna şöyle diyelim mi? on iki A çarpı on iki B eşittir on iki çarpı yüz kırk dört mü olacaktır?
Evet.
Hatırladım bu yöntemi.
Sayıların çarpımı.
on iki A çarpı B on iki. Doğru mu?
Hı hı.
bire on iki olabilir veya üçe dört olabilir.
Evet.
Başka bir ifade ihtimali var mı?
Yok.
Yok.
Ha, iki, altı.
Peki iki altı aralarında asal olmak zorunda, yoksa E B O B'ları fırlar.
Aralarında asal değil. Tamam, pardon.
Şimdi bire on iki olursa on iki yüz kırk dört yüz elli altı olur toplamları. Doğru. Ee, A F B farkı on ikinin katıdır. Eğer bu sayılar her ikisi de on ikinin katıysa farkları da on ikinin ne olmak zorunda?
Katı olmak zorunda.
Bu da doğru. Ha bu arada C'ye bakmadık henüz. Belki de C'yi de bunu bozacak bir durum var. Buna dört x diyelim. Buna dört y diyelim. dört x çarpı dört y eşittir dört çarpı yetmiş iki mi?
Hı hı.
on sekiz mi oldu? Bir kere A bir olursa az önce şey yapmıştık.
on.
Ee, özür diliyorum, özür diliyorum. A'yı biz ya on iki bulduk değil mi?
A bir S on iki, üç S.
on iki çıktı. O zaman buradaki x'e bir kere üç verirsem y altı olur. altı verirsem üç olur. dokuz verirsem iki olur. Bir kere A sayısı üçün katı.
Hı hı.
A sayısı üçün katı olduğu için C'ye vereceğim değerler. Bakın bu A sayısı, bu C sayısı. Ben de direkt bodoslamada aldığım için soruya özür diliyorum sizlerden. Bu üçün katı, bu ikinin katı olmak zorunda.
Hı hı.
Mecburen dokuza iki kaldı. Doğru mu? Ha, on sekize bir de olabilir burada. Fakat gene dört çarpanı var. Burada bir problem var mı?
Yok.
Şimdi tekrardan başa dönüyorum. A sayısı C ile B'nin ekoku kırk sekiz olabilir diyor. C sayısı eğer bir verirsek dört olacak, iki verirsek sekiz olacak. C'nin alacağı değerler bunlar. A sayısı dokuz verirsek otuz altı olacak.
otuz altı,
on sekiz verirsek, e, X'e yetmiş iki olacak.
yetmiş iki olacak. Evet.
Şimdi Geri dönmek zorundayım. A sayısının otuz altı olması için B'nin kaç olması gerekiyor? dört çarpı on ikiden kırk sekiz. Doğru mu? A sayısının yetmiş iki olması için A'ya altı vermem lazım. Ama A'ya altı verirsem B iki olacağı için o zaman A sayısı yetmiş iki olamıyor.
Olmuyor.
Bu durumda A mecburen otuz altı, B mecburen kırk sekiz. A'nın otuz altı olduğu değerde C kaçtı? Mecburen sekiz mi olacaktır Nagihan?
sekiz. üç saniye geriden geliyorum öğretmenim.
O zaman bir kere evet, bu iptal.
<laughs>
Bunu doğru demiştim ama iptal çünkü ikinci şıkkı sağlayıp sağlamadığına bakmamıştım.
Diğer şeyi sağlamıyor.
Ama farkları on ikinin katı doğru. C ile B'nin ekoku kırk sekiz olabilir. Bu doğru. Doğru cevap iki ve üç olacaktır. Kim yazmış soruyu acaba?
Acaba Vural hocamızın T Y T Matematik Konsantrasyon Soru Bankası sorusu.
<laughs> Güzel bir soru bizim kitaptan. Evet.
Muhteşem. <laughs>
Şimdi EBOB EKOK'la ilgili daha derinlere dalacağız.
Daha bu temeldi yani.
Farklı özellikler. Ya temel değil, temel mantıktı ama ilerikinde de mantıklar var.
<laughs>
Her birinde mantıkları öğretmek zorundayız.
Problemler. EBOB EKOK'la devam edeceğiz.
Devam edeceğiz.
Gelecek olan videolardan haberdar olmak için abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.